Merhabalar, çivi kullanmak istemeyenler lütfen beni dikkatli izlesin. Bugün sizlere oldukça kullanışlı ve kolay bir üründen bahsedeceğim. Tytan Professional Fast Fix ile beş saniyede çivi, çekiç, matkap kullanmadan işlemlerinizi hızlıca çözebileceksiniz. Evet, sadece beş saniyede yapıştırıp yıllarca kullanacaksınız. Çivi, çekiç, matkap kullanmadan en ağır objelerinizi bile duvara, tavana, istediğiniz alana uygulayabilirsiniz. Kullanım alanlarını size saymakla bitiremem. Ancak kısaca banyo, mutfak, bahçede aklınıza gelebilecek her alanda kullanabilirsiniz. Bu ürün her alanda ve her koşulda işinizi kolaylaştıracak. Gördüğünüz gibi ürünü beş saniyede yerleştirip bırakıyoruz. Ama unutmayın ki tam kuruma için bir güne ihtiyacımız var. Ama bu sırada ürün yerleştirdiğimiz yerden kaymayacaktır. Tytan Professional Fast Fix çok güçlü bir yapıştırıcı olduğundan korniş montajı da yapabilirsiniz. Ama dikkat etmelisiniz. Yapıştıracağınız zeminde boy ya da alçı olmaması gerekir. Bu videoda yaşam alanlarınızı güzelleştirecek çözümler sunduk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.